Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Şeytanın ordusu Siyonizm tüm dünyayı dört koldan ifsad ediyor. G D O'lu tohumlarla ekinleri, gıda maddelerini ifsad ediyorlar. L G B T ve toplumsal cinsiyet eşitliği ile ahlakı ve aileyi ifsad ediyorlar. Medya gücüyle bilgiyi, algıları ve yine ahlakı ifsad ediyorlar. İklim değişikliği bahanesiyle sanayimize ket vurmak ve gıda arzını tamamen kontrol altına almak istiyorlar. Siyonizmin çok çeşitli ifsat alanlarından bir tanesi de ekonomik ifsat olarak karşımıza çıkıyor. Doğal kaynakların Cenab-ı Allah'ın tüm insanlık için yarattığı nimetlerin sömürülmesi, bununla beraber faizle yapılan sömürü ve Siyonizmin resmi parası Amerikan dolarının karşılıksız olarak basılmasıyla yapılan sömürü yetmiyor. Bir de dünya genelinde kredi kartı sistemiyle ekonomik sömürü yapıyorlar. Tüm dünyadaki bankalar sadece birkaç kredi kartı markası ile kartlarını müşterilerine veriyor. Tamamı Siyonistlerin kontrolünde olan bu birkaç tane kredi kartı şirketi de dünya üzerindeki milyarlarca insanın tüm alışverişlerinden oturdukları yerden pay alıyorlar, komisyon alıyorlar. iki milyarlık İslam alemi olarak biz de bugün ekmek alırken, su alırken dahi kredi kartları aracılığıyla Siyonizme komisyon ödüyoruz. Her sene bizim sırtımızdan milyarlarca doları bu şekilde alıp bu paraları Siyonist hedeflerine ulaşmak için, Büyük İsrail'i kurmak için ve Gazze'ye bomba yağdırmak için kullanıyorlar. Yine sahip oldukları bu kredi kartı sistemiyle tüm insanlıkla ilgili istihbarat topluyorlar. Herhangi bir insanın hangi tarihte nerede bulunduğunu, parasını nereye harcadığını, hangi havayoluyla uçtuğunu, hangi otelde konakladığını, ne yediğini, ne içtiğini hepsinin bilgisine sahip oluyorlar. Ayrıca bu sistem sayesinde bir tuşa basarak istedikleri şahsın, istedikleri ülkenin kredi kartlarını bloke ederek alışverişi ve ticareti durdurma imkanına da sahipler. Bizim tüm bunlardan kurtulmak ve özellikle de her yıl yaptığımız tüm alışverişlerden milyarlarca doları Siyonizme kaptırmamak için, hele de Siyonizmin Gazze'deki vahşetini yaşadığımız bu noktada bir an önce yerli milli kredi kartı sistemine geçmemiz gereklidir. Bu noktada Bankalar Arası Kart Merkezi tarafından kurulan ve birkaç senedir faaliyetini sürdüren yerli ve milli kredi kartı markamızın yaygınlaştırılması ve kullanılmasını teşvik için yetkililerimizi gerekli adımları atmaya davet ediyoruz. Ve tüm vatandaşlarımızı da bankalarından talepte bulunarak kredi kartlarını yerli kredi kartı markasına sahip kartlarla değiştirmeye davet ediyoruz.